Fatih Aydın'ın kayıp hikayesinde şok edici gelişmeler, anne ve baba gözaltında. Videoya geçmeden önce abonelikler ücretli olmadan abone olup ayrıcalıklardan yararlanmayı unutmayın. İyi seyirler. Fatih Aydın'ın kayboluşuna dair dün gece gelen haberler adeta kan dondurdu. Sahilde bulunan ceset parçalarının ona ait olabileceği iddiaları olayın seyrini tamamen değiştirdi. Bugün anne Rabia Aydın ve baba Mahmut Aydın gözaltına alınarak sorguya alındı. Ancak verdikleri ifadeler olayın derinlerinde çok daha karanlık bir hikaye olduğunu işaret ediyor. Büyükannenin canlı yayında yaptığı açıklamalar kayboluşun ardındaki ilişkileri bir kez daha sorgulattı. İddialara göre büyükanne kızını korumak için damadını suçlasa da Rabia Aydın'ın göründüğünden çok daha fazla suça ortak olduğu düşünülüyor. Dahası Fatih Aydın'ın HTS kayıtları arka planda başka kişilerin de olayda yer alabileceğini ortaya koydu. Sahildeki kanıtlar ve iddialar, sahilde bulunan cüzdan ve yanmış ceset parçaları araştırmacılar tarafından Fatih Aydın'a ait olduğu şüphesiyle inceleniyor. Anne Rabia'nın Adli Tıp Kurumu'na götürülerek teşhis yaptığı bildirildi. Ancak cesedin Fatih'e ait olup olmadığının henüz kesinleşmemiş olması gerçeği daha da merak uyandırıcı hale getiriyor. Esra Erol'un yaydığı gerçekler de var. Esra Erol, bu olayın başından beri çelişkili ifadeleri gün yüzüne çıkarmayı başardı. Baba Mahmut, oğlunun evi terk ettiğini ve bir daha kendisini aramadığını iddia ederken, Rabia'nın olay sırasındaki davranışları da dikkat çekici. Evin bakımsızlığı, annenin halıları yıkamaması ve bahçeye özen göstermemesi gibi detaylar programda suçluluk ihtimallerini güçlendiren unsurlar arasında yer aldı. Bu olayda anne ve babanın suçlu olup olmadığını doğrulamak için incelemeler sürüyor. Ancak Fatih'in ailesiyle ilgili şüpheler cesedin kimliği netleşene kadar büyümeye devam edecek gibi görünüyor. Sizce bu cinayetin ardında ne yatıyor? Gerçekten bir anne ve baba kendi çocuklarına zarar verebilir mi? Bu işin ardında daha büyük bir sır olabilir mi?